Kripto Günlüğü'nden herkese merhaba. Ben BitTRT Araştırma Müdürü ve Big Para yazarı Helin Çelik. Kripto para piyasasında risk iştahının yüksek olduğu bir gündeyiz. Öyle ki piyasanın toplam büyüklüğü ve hacmi 2 trilyon 250 milyar doları geçmiş durumda. Günün yıldızına baktığımız zaman Ethereum'u karşımızda görüyoruz. Bitcoin dominansının düşmesiyle birlikte Bitcoin hakimiyet oranının zayıflığı Ethereum'a yaramış gibi gözüküyor. %16'nın üzerinde bir dominans seviyesi var Ethereum doların hali hazırda baktığımız zaman. Dilerseniz grafiğimizi öncelikle inceleyelim. Toplam kripto para piyasası büyüklüğü ve hacmi demiştik 2 trilyon 250 milyar dolar civarında. Altcoin piyasasına baktığımız zaman 1 trilyon 150 milyar doları bulmuş durumda. Burada da tavan tavan giden bir durum söz konusu. Dominans seviyelerini incelediğimiz zaman Bitcoin dominansının düşmeye devam ettiğini gözlemliyoruz. Buradan en çok payı ise Ethereum alıyor. Ethereum %16.39 civarında bir seyir çiziyor. Others diye nitelendirdiğimiz hacmen zayıf olan kripto para birimleri de %14'lük bir dilimde yatay eksende ilerlemeye devam ediyor. XRP'ye baktığımızda XRP'nin dominans seviyesi yani hakimiyet oranı bir miktar düşmüş durumda. Zira 1.58 direncini kırmakta güçlük çekiyor. Bu eksende fiyatlamasını sürdürüyor. Buradaki alış hacimleri de bir miktar zayıflamış gibi gözüküyor. Tether'in dominansı %2.30. Tether'deki pay düşmeye devam ettikçe burada yatırımcılar da pozisyona girmeye devam ediyor diyebiliriz. Bitcoin dolar grafiğimizle başlayalım. Bitcoin dolar hali hazırda 59.300 seviyesine göz dikmiş durumda. Eğer 59.300'ü kırabilirse bir sonraki direnç seviyemiz 61.800. Bu bölge daha önce test edip geri çekildiği bir alan. O yüzden yatırımcıların dikkat etmesinde yarar görülüyor. Biraz daha kademesini düşürmüş, seyrini zayıflatmış durumda. Hacimlere baktığımız zaman çok güçlü hacimlerin olmadığını ancak alıcıların gücü elinde bulundurduğunu gözlemliyoruz. 59.300 61.800 bandını kırabilirse geçmişte test ettiği 64.000 65.000 band aralığını tekrar gündeme getirebilir. Sonraki süreçte ise 66.000 ve 70.000 dirençlerini takip ediyor oluruz. Ancak aşağıda 57.500'e dikkat etmemiz gerekiyor. 57.500 kritik bir bölge. Daha önce sizlerle paylaştığımız günlük grafikteki yükseliş trendinin içerisine tekrar girmiş durumda. Kritik bir bölgeden dönüş aldı. O yüzden 57.500'ün ayrıca takip edilmesi lazım diye üzerinde duruyoruz. Bu bölgeyi kırarsa 54.100 ve sonrasında 52.400 seviyesine kadar geri çekilme beklenebilir. Aşağıda yeni bir dip yapmadığı müddetçe Bitcoin dolardaki geri çekilmeler yine her zaman dediğimiz gibi alım fırsatı olarak değerlendirilebilir.
Neresiydi bu bölge? Yaklaşık olarak 47.000 seviyesi, 47-46 bu bandın altına düşmediği müddetçe, yeni bir dip yapmadığı müddetçe tekrarlamış olalım. Belki de bölge alım fırsatı olarak değerlendirilebilir. Trend görünümünü her zaman göz önünde bulundurmakta yarar görülüyor diyebiliriz. Günün yıldızı Ethereum dolarla devam edelim. Ethereum dolar ağ güncellemesinin, Coinbase'deki staking haberlerinin ve Kanada ETF'lerinin ardından yükselişe geçmişti biliyorsunuz. Yeni bir güncelleme daha aldı hafta sonu ve bunun ardından alım dalgası genişlemiş oldu. Böylelikle kademeli olarak öncelikle 2750 civarından sıyrıldı. Burada 2700'lü seviyelerdeki kapanışlar yatırımcıyı bir miktar tedirgin etmiş olsa da sonraki süreçte güçlü alımlar geldi. Alış hacimlerine baktığımız zaman gayet kuvvetli ve yerinde olduğunu gözlemliyoruz ve dipten aldığı, yani 2750 seviyelerinden aldığı güçle birlikte kripto para birimi hali hazırda 3200 dolar seviyesini test ediyor. Fibo seviyelerine göre hesapladığımız 3200 doların kırılması ki bir miktar tepki almış durumda burada. Ancak tekrar alıcılar atağa geçerse eğer ve 3200 kırılırsa kademeli bir şekilde 3482 ve sonrasında 3680 seviyeleri takip edilebilir. Burada önemli olan Ethereum doların 3000 üzerindeki seyrini koruması, 3000 psikolojik direncini kırmasıydı ve 3000'in kırılmasıyla birlikte zaten hacimli alımların geldiğini, buradaki risk iştahının yükseldiğini gözlemliyoruz. Peki eğer 3200 dolar seviyesi kırılamazsa aşağıda biz ilk olarak neyi takip edeceğiz? Öncelikli olarak 3056 seviyesi karşımıza çıkıyor. Sonraki süreçte ise 2950 seviyeleri. Buralar daha önce takıldığı, bir miktar geri çekildiği ancak sonrasında kırdığında yükselişe devam ettiği bir bölge. O yüzden 2950'ye kadarki olan sarkmalar makul karşılanabilir. Alan pozitif olarak değerlendirilebilir. Bölgenin altına sarkarsa 2700'lere kadar tekrar bir gevşeme meydana gelebilir. Ancak biz şu an itibariyle zaten Ethereum dolardaki yükseliş trendinin devam ettiğini söyleyebiliriz ve alım fırsatları yer yer geri çekildikçe değerlendirilebilir diyebiliriz. Son olarak Litecoin dolar grafiğimize devam ediyoruz. Litecoin dolar yatırımcısı yükseliş trendindeki fiyatlamasını sürdürüyor. Böylelikle trend desteğinden al, yeni bir zirvede sat mantığıyla ilerliyor diyebiliriz. Geçtiğimiz günlerde kurucusu açıklama yapmıştı. Bitcoin'den olan ki ayrışmasını dile getirmişti. Ancak bunlar zaten piyasada bilinen ve Litecoin yatırımcısının takip ettiği gelişmeler olduğu için çok olağanüstü bir performans sergileyemedi. Sadece ana yükselişten payını almaya çalışıyor diyebiliriz Litecoin için. Şu an itibariyle baktığımız zaman 280 direncini test ediyor. Bölgenin kırılması daha önce ulaştığı zirveyi tekrar gündeme getirebilir. Böylelikle 297-300 ve sonrasında ise 330 dirençleri izlenebilir. 330 test edip geri çekildiği bölge olması açısından yeniden bir satış dalgasına sebep olabileceğinden dolayı ayrıca takip edilmesine yarar görülüyor.
330'u kırabilirse 353 ve 360 seviyelerini izliyor oluruz. Ancak bahsettiğimiz bantta takılı kalırsa, özellikle 300 seviyelerinde tutunamazsa biz ve şu anki haliyle 280'i kıramazsa 267, 243 ve sonrasında 225 desteklerini takip edebiliriz. Litecoin dolar için söyleyebileceğimiz olası sarkmalarda, olası satış baskısında trend desteği gündeme gelirse eğer bölgedeki toparlanmalar yine alım fırsatı olarak değerlendirilebilir. Vaktinizi bize ayırdığınız için teşekkür ediyoruz. Görüş ve önerilerinizi videomuzun altına yorum halinde yazabilirsiniz. İyi günler dileriz.